Hadise ve Murda'dan muhteşem bir düet geldi. O Ses Türkiye Rap yarışmasında jüri üyeliği yapan ikili İmdat şarkısıyla gündem oldu. Müzik platformlarını kasıp kavuran şarkı sosyal medyada da beğeni topladı. Hadise ve Murda'nın hayranları şarkıya tam not verdi. Exxen'de yayınlanan O Ses Türkiye Rap yarışmasında dost olan ikilinin İmdat şarkısına çektiği klip de çok beğenildi. Başarılı şarkıcılar film tadındaki kliple şarkılarına renk kattı. Kısa sürede YouTube trendlere giren klibin yönetmenliğini Jonas Beck yaptı. Hadise'nin eşi Mehmet Dinçerler de Twitter'dan yaptığı paylaşımla eşine destek verdi. Dinçerler, "Yılın şarkısına ve klibine hazır mıyız" sözlerini kullandı. Hadise ve Murda'nın klipteki uyumları da müzikseverlerin dikkatinden kaçmadı.